Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da transfer çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Stoper transferinde bir ters köşe geldi. Trabzonspor kiralık olarak bir stoper transferinin girişimlerine başladı. Hatta bu transfer her an açıklanabilir, onu söyleyelim sizlere. Bildiğimiz, tanıdığımız Süper Lig'de daha önce forma giymiş bir isim. Birazdan detayları paylaşacağım sizlerle. Yine Trabzonspor'un daha önce de çok ciddi anlamda uğraştı ama bir türlü kadrosuna katamadığı bir 8 numara vardı. O 8 numara ile ilgili olarak yeniden Trabzonspor'un girişim başlattığını sizlere söylemiş olalım. Onun detayları da yine videomuzun içerisinde olacak. Arkadaşlar, Trezeguet ile ilgili çok fazla soru soruldu. Biliyorsunuz Paris Olimpiyatları için milli takıma davet edilmişti. Ama Trabzonspor bu davetin hemen ardından resmi açıklama. Bakın, normalde bu tür şeyler pek açıklanmaz. Oyuncu der ki ben Avrupa Kupası maçlarım var. O yüzden bu karşılaşmalar benim için önemli. Milli takıma gitmene izin vermiyorum ya da sıcak bakmıyorum denilir. Ama bunu resmi olarak Trabzonspor Kulübü açıklamıştı. Hatırlarsanız işte Paris Olimpiyatları için oyuncumuz Trezeguet'e milli davet geldi ama Avrupa Kupası'ndaki maçlarımızın programı sebebiyle bu davete olumsuz yanıt veriyoruz şeklinde bir yazılı açıklamayla birlikte kamuoyuyla bu bilgiler paylaşılmıştı. Ve birçok kişi tabii ki şöyle bir iddia da yer aldı. Özellikle Spor Bakanı'na milli takımdan birilerinin ulaşarak Trabzonspor'la görüşün, hani Trezeguet için izin verilsin gibi bir söylemde bulunulduğu iddiaları vardı. Gün içerisinde bunlar sıkça konuşulmaya başlanmıştı. 61 saat bununla ilgili olarak bir haber yaptı. Trabzonspor As Başkanı Zeyyat Kafkas'ı arayarak onun ağzından bize bakan üzerinden gelen herhangi bir talep, istek yok. Biz bunlar tamamen gerçek dışıdır şeklinde. Hatta ve hatta Trezeguet şu anda kampa doğru yola çıktığı bilgisini de paylaşıldı. Yani şu anda evet belki oyuncu gitmek isteyebilir ki açıklamaları vardı hatırlarsanız. Yani orada olmak isterdim, tabii milli takımda mücadele etmek isterdim, Paris Olimpiyatlarında olmayı isterdim gibi bir açıklaması vardı ama sonuçta kulüp milyon eurolar veriliyor. Senin en çok ihtiyaç olunduğun bir anda hadi sen git. Gittin, Allah göstermesin bir sakatlık, döndün geldin, otur bekle, Trezeguet ne zaman dönecek, ne zaman iyileşecek. Ya bu riske girmemek adına bence Trabzonspor'un hamlesi doğruydu. Bu bir Paris Olimpiyatları, hani bir milli şey olur, bir Dünya Kupası olur, bir Avrupa Şampiyonası olur, hani bir Afrika Kupası olur. Bunlara zaten biliyorsunuz Trabzonspor'un yok deme şansı yok. Gelen davetler genelde bir şekilde icabet ediliyor. Oyuncular oraya gönderiliyor ama Trezeguet'de dediğimiz gibi bir olimpiyat.
Paris Olimpiyatları onay çıkmadı. Oyuncu belki bozulmuş mudur? Bozulmuş olabilir arkadaşlar. Ama dediğimiz gibi herhangi Trabzonspor kulübüne milli takımdan, özellikle Mısır milli takımından oyuncunun Paris Olimpiyatlara gelmesi için aracı olarak birilerinin aranıp Trabzonspor haber gönderdi şeklindeki bilgilerin doğru olmadığı şeklinde kulüpten bir açıklama yapıldığını da en azından sizlere ifade etmiş olalım. Bu hafta önemli bir haftaya giriyoruz. Özellikle Onuachu ve Muhammed Şam transferlerinde son bir hamle yapılacak. Bu hamlelerle birlikte Trabzonspor hafta sonuna kadar iki oyuncuyu bitirmeye çalışacak ama şunu söyleyelim, Muhammed Şam biraz daha Onuachu'ya göre zor görünüyor ama Onuachu da arkadaşlar öyle çok kolay değil. Evet, köprüler atıldı, oyuncu restini çekti, sizin değil benim istediğim kulübe gideceğim dedi. Trabzonspor şartları zorladı. Bonservis olarak kafasındaki belki rakamın da üstüne çıktı. İki tane oyuncu, biri bonservisiyle biri kiralık olarak verilmesi konusunda Göztepe için de bir teklif sundu. Haliyle o teklif bekleniyor ama bu hafta içerisinde bir kez daha Trabzonspor Southampton kulübüyle görüşecek. Çünkü işin artık ehemmiyeti, önemi arttı. Avrupa Kupası maçları var. Santrafor önemli. 8 numara belki biraz burada gecikecek. Stoper transferi bana göre bitti gibi arkadaşlar. Her an açıklanabilir. Kiralık bir oyuncuyla onun da detaylarını birazdan sizlere aktaracağımızı söylemiş olalım. Evet, isterseniz önce 8 numaradaki bir son dakika gelişmesiyle başlayalım. Trabzonspor'da birçok isim yazıldı. Ndidi dendi, olmadı. 6-8 oynayabiliyordu. Başkanın da bizzat istediği, kendisini yürüttüğü bir transfer hamlesiydi ama Trabzonspor biraz geri adım attı. Belli ki oyuncu hem yüksek maaş istiyor, artı beklentileri kulüp olarak Fransa ve Premier Lig'den gelen teklifler var. Oraya doğru yönelmiş olabilir. Başka isimler de gündemdeydi ama en son Trabzonspor geldi biliyorsunuz. Nunes transferinde takıldı. Nunes'le ilgili olarak da arkadaşlar Marcelino Nunes'le ilk yapılan görüşmede tabii kulübün izniyle beraber görüşme yapıldı. Oyuncuyla her konuda anlaşıldı. Para, sözleşmesi ne kadar olacak, yıllık alacağı ücret konusunda herhangi bir problem yoktu. Her konuda anlaşmaya varıldı. Kulüple temasa geçildi. Önce bir teklif sunuldu. Bu teklife olumsuz yanıt geldi. Ardından ikinci bir teklif sunuldu. 4,5 milyon euro civarında. Bunun içinde bir bekleme kararı aldı. Çünkü hoca oyuncuyu yeni gelen teknik direktör Marcelino Nunes'i kampta görmek istiyor. Yani 15 Temmuz'dan önce bu transferde bir kıpırdanma olur mu bilmiyorum. Copa Amerika'da oyuncu mücadele etti. İki maçta 11'de başladı, bir tanesinde yedek olarak ama beklentilerin çok altında kaldığını, izleyenlerin birçoğunun oyuncunun performansından milli takım anlamında, Şili milli takımında gösterdiği performans anlamında çok da memnun kalmadığını en azından ifade edebiliriz. O yüzden Eğer teknik direktörü, Norwich City'nin teknik direktörü tamam ki İngiliz medyasında iki tane daha orta saha arayışları var. Onlar alınırsa tabii ki Nunez'e izin çıkabilir ama Trabzonspor biraz rakamı yükseltmesi gerekiyor. Orada bir bekleme durumuna geçmiş Trabzonspor, onu söyleyelim. Trabzonspor eski aşkından vazgeçmiş değil arkadaşlar. Yine Trabzonspor Folcarelli ile, hatırlarsanız Ajaccio takımının 8 numarası Folcarelli ile tekrar temasa geçtiğini sizlere ifade edelim. 2023-2024 yılında bedelsiz olarak gelmişti ve 2026 yılına kadar kulübüyle sözleşmesi devam ediyor. Daha önce de Trabzonspor bu futbolcuyu kadrosuna katmak için yoğun bir çaba sarf etmişti. En azından havuzun içerisinde bu da dahil oldu. Ama gerçekten ikinci ligde olsa, yani birincilikten de olsa oyuncu almak Fransa'dan çok zor. Batista Mendy'de bunu yaşadık. Ama kiralık mı olur? Kiralık artı satın alma opsiyonuyla beraber bir teklif üzerinden mi gider? Trabzonspor yeniden Folcarelli'yi gündemine aldığını, kısa süre içerisinde temasa geçmeye hazırlandığını, bakalım bu temaslar sonucunda belki de Trabzonspor'un en önemli transferi olması gereken, ilk önce yapılması gereken transfer 8 numarayken maalesef şartlar bazen frene basmanızı gerektiriyor. Bazen iş olumlu giderken olumsuza doğru dönebiliyor. İlk bitmesi gereken transfer görüntü itibariyle biraz sonlara doğru kalacak gibi bir görüntü var. Ama öncelik tabii ki Onuachu, Muhammed Şam transferleri ve stoper transferi. Gelelim stoper transferine arkadaşlar. Gigot artı Vavro dendi. Vavro için biliyorsunuz Kopenhag 6 milyon euro istedi. Gigot konusunda prensip anlaşmasına varılırken oyuncu son anda gelen teklifler var. Biz fiyat yükselteceğiz diyerek Trabzonspor'dan 4 milyon euroya yakın bir yıllık ücret istemesi bu transferi biraz zora soktu. Ardından Trabzonspor geri adım attı ve bugün sürpriz bir şekilde Trabzonspor daha önce de Fenerbahçe forması giyen Attila Szalai ile ilgilenmeye başladığını söyleyelim. Hatta ilginin de ötesine geçti. 14 milyon euroya Hoffenheim'a Fenerbahçe oyuncuyu satmıştı. Beklentilerin altında kaldı. Ardından Freiburg takımına kiralandı Attila Szalai ve Trabzonspor Hoffenheim takımıyla görüşmelere başladı. Kiralık olarak kadrosuna bu oyuncuyu katmak istiyor. Tabii şimdi 14 milyon euroya verip aldığınız bir oyuncu belki satın alma opsiyonu ilave edilebilir ama kaça size verebilir? Trabzonspor'un tabii ki limitlerine bir bakmak lazım. Ne kadar yani 3-4'leri belki gözden çıkarabilir ama 14 milyon euroya alınan bir oyuncuyu da herhalde 3 milyon 4 milyon euroya vermez diye düşünüyorum. Ama bu sezonki transferinden sonraki sezonki performansı Hoffenheim takımını çok tatmin etmedi ki oyuncuyu Freiburg takımına kiralamışlardı ve Trabzonspor Attila Szalai'nin kiralık olarak transferi noktasında görüşmelere başladı. Bu transfer her an bitebilir, onu söyleyelim. Görüşmeler olumlu bir şekilde devam ediyor. Zaten Hoffenheim kulübü de oyuncuyu kiralık olarak gönderme arzusunda. Bu ligi tanıyan, bilen bir oyuncu olması tabii ki Abdullah Avcı'nın biraz daha bu transferde oyuncuyu ön plana çekmesine sebep olduğunu sizlere söyleyelim. Bu hamleden sonra bilmiyorum, bu transfer bitse dahi bir başka stoper alınır mı? Yabancı mı olacak? Denswil kalıyor. Yerli bir stoper mi olacak? Cigo defteri tamamen kapandı mı? Vavro için biliyorsunuz 6 milyon euro çok yüksek bir bonservis bedeliydi Kopenhag takımının istediği. En azından Trabzonspor şöyle de bir hesap yapmış olabilir. Muhammed Can bonservisiyle geliyor. Onuachu bonservisiyle geliyor. 8 numara bonservisiyle geliyor. Stoper bonservisiyle geliyor. Haliyle 4 tane bonservis alınacak oyuncu külfet olarak ciddi bir ekonomik sıkıntı yaşatabilir. Bu külfet bizi zorlayabilir düşüncesiyle en azından stoper transferini kiralık olarak çözmek istiyor. Ama şu bir gerçek, kiralık olarak bu seneyi kurtarırsınız ama seneye yeniden oyuncu almanız lazım. Performansı memnunsa satın alma opsiyonu bilmiyorum konulur mu ya da aynı oyuncu üzerinde yeni bir kiralama yapılır mı onu bilmiyorum ama kiralık dediğimiz gibi seneyi kurtarırız ama seneye eğer Attila Szalai ile devam edilmeyecekse kulüp bir şekilde oyuncusunu geri istediği anda yeniden stoper transferi arayışlarına Trabzonspor'un başlayacağını söyleyebilelim. Ama dediğim gibi aslında transfer dönemi daha var. Ama Trabzonspor anladığım kadarıyla ekonomik anlamda bonservis bedeli çok fazla ödeyeceği için stoper transferini en azından bu şekilde kiralık olarak çözme planına geçtiğini sizlere söyleyelim. Görüşmeler Hoffenheim takımıyla başladı. Kısa süre içerisinde Trabzonspor Kulübü bu transferi bitirmeyi planlıyor. Bence çok kısa süre içerisinde bu transfer açıklanır. Bugün de açıklanır, yarın da açıklanır. Belki ben videoyu çekerken açıklanmak istiyor. Çünkü iş bize gelene kadar arkadaşlar işin bir de perde arkası var. Ya perde arkasında tabii ki yani biz bu haberi ben Hoffenheim kulübüne temasa geçiyorum ya da Trabzonspor temasa geçiyor, hadi siz de öğrenin gibi değil. Hoffenheim takımıyla görüşülüyor. Belli bir noktaya geldikten sonra bu bilgi bir şekilde bize ulaşıyor. Bir şekilde bize geliyor. Haliyle bu transfer bugün görüşme başlamış değil. Bunun belki de evveliyatı. Birkaç gün dedim ya, Cigo transferinde bir geri hamle, bir geri yaslandık. Orada başka adaylar var. Havuzun içerisine katılacak isimler var dediğim anda belki 2-3 gün önce görüşülüp olumlu giden, olumlu gittikten sonra bu transfer her an bitebileceği görüşü hakim olduğu için de bir şekilde basın mensuplarına sızdırılmış ya da basın mensuplarının gayretiyle beraber öğrenilmiş bir isim diye düşünüyorum. Ben bu saatten sonra Attila Szalai transferinde bir sorun görmüyorum. İş ki kiralık, hani bonservis olarak olsaydı belki biraz Trabzonspor'u zorlayabilirdi diye düşünüyorum ama iş kiralıksa bu transferde çok ciddi bir problem çıkacağını zannetmiyorum. Dediğim gibi stoper transferi Attila Trabzonspor kadrosuna çok kısa süre içerisinde katacağını söyleyelim. 8 numarada bakalım Folcarelli'de çok uğraşmıştık. Yeniden bir temas kurulacak. Bakalım bu kez yine aynı şekilde uğraşmaya devam edeceğiz mi? Bir tarafta Nunes duruyor. Nunes'ten bir olumlu haber gelir mi? Aynı anda tabii A ve B planlarını Trabzonspor Kulübü sıcak tutmak istiyor. A planında bir olumsuzluk olursa B planıyla belli bir noktaya gelmek, yani sıfırdan pazarlıklara başlamak zaman alacağı için yeniden en azından belli bir noktaya gelmiş oyuncuya yönelmek daha karlı olacağı düşüncesiyle havuzun içerisinde 8 numara transferiyle görüşülen isimlerle de en azından bir temas sağlandığını, ilişkilerin sıcak tutulduğunu, görüşmelerin sıcak tutulduğunu da sizlere ifade edelim. Dediğim gibi Attila Szalai transferi her an açıklanabilir. Trabzonspor'da stoper transferi bitti gibi diyoruz. Bakın bitti demiyoruz, bitti gibi diyebiliriz. Çünkü yani açıkçası dilimiz yandı. Biten transfer, anlaşılan transfer bile son anda iş imzaya kaldığı anda imza atmadan arkadaşlar Zico transferinde olduğu gibi her şey olabiliyor diyelim. Hareketli saatler yaşıyoruz. Yani her an 8 numara transferinde de sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Onuachu ve Muhammed Şam'da son birer hamle yapılacak. O transferle ilgili de sıcak bilgiler gelebilir. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.